Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Tofaş nerede diye soruyordunuz devamlı. Tofaş kapalı garajda yatıyor. Şöyle göstereyim. Hey be, koca oğlan. Yağmur, çamur, su değmeden yatıyor. Şimdi LPG'de çalışmıyordu araba. Hadi çalıştır çalıştır sen, ben çekiyorum. Ha, anahtar bende değil mi? Al. LPG'de çalışmıyordu arkadaşlar araba. Benzinde de böyle <laughs> benzin kaçırıyor alttan bir yerden. Pır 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 yapıyor. <laughs> O yüzden şeye gidiyoruz şimdi tamir ettirmeye.
Yolda kalış videosu da olabilir yani.
Randevu aldık. Yolda kalma videosu da çekiyor olabiliriz.
Başlık bence o olacak.
<laughs>
Yolda kaldık videosu.
Ha, bir her şeyimiz tam, bir AUX'umuz eksik değil mi? Bir de AUX getirmiş.
Olmazsa olmaz.
Tertemiz.
Üyesi bir yarım saat sonra çıkmış.
<laughs> Tertemiz yıkadık arabayı. Garajda böyle kapalıda yatıyor çok şükür. Artık kapalıda bekletiyoruz biliyorsunuz. Yağmur suyu falan kesinlikle değmiyor. Bugün de havada yağmur falan yoktu pek. Hava yani gayet iyiydi. Hazır hava iyiyken Samet kardeşimden bir randevu aldık. Götüreceğiz şimdi. LPG'de çalışma işlemlerini falan hallettireceğiz. Eğer o işlemler de hallolursa, LPG'de çalışırsa mutlu oluruz. Belki bir kar yağarsa bir karda çıkarabiliriz ya. Karda dönme falan. Ulan yağmurda çıkarmıyoruz arabayı. Karda... Abi kar mutluluktur ya. Hangi yaşta olursan ol kar seni mutlu eder. Kar yağınca mutlu olursun. Oyuncağımızı da çıkarırız ya, ne olacak? O kadar da değil. <laughs> Yağmur çamur değmiyor ama kar değsin yani. En kötüsü de o zaten ama bakalım. Şimdi Suban arabaya... Oğlum bir bas çalışıyor mu? Bir bas ona bakalım. Belki çalışmayacak hiç. Ne zamandır yatıyor araba çünkü. Hadi bismillah de. Çalıştır lan, şaka yapma. Çalıştı. O basamadı yoksa çalışıyor. Akü de sıfır baba. Size biraz Konya egzoz dinleteyim. Gaz verme soğuk arabaya. Kordonu takip et. Noterde buluşalım bebeğim. <laughs> Evet. Merkezi kilit yok. Benim kapımı da aç. Koltuk güzellik paket. Of. Evet hemşerim. Her şey hazırsa uçuşa geçebiliriz.
Bence maşallah. Yeah.
Maşallah. Arkadaşlar geldik. Samet kardeşim var benim sanayide. Yeşil Otogaz. Dolapdere sanayide. Onun oradayız. Bakın benzin hortumunu görüyor musunuz? Şöyle yarılmış. Bunun yüzünden benzin kaçırıyormuş. Bu hortumu değiştirdik. Şimdi bir de LPG ayarı falan yaptık arabaya. Düzeldi. Kendisine geldi. Samet'te de böyle bir kup var. Kabriyo pardon, kup demeyelim. Kabriyo var. Şimdi ayarlarını falan, LPG ayarlarını falan bakımlarını da yaptırdık. Her şeyini hallettik. Sağ olsun. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Dediğim gibi Allah korumuş yani, araba yanıp edermiş ya. Ben çünkü hissediyordum koku moku var. Baksanıza nasıl yani ciddi derecede sıkıntı yaparmış. Belki değişmesek yanarmış ha araba. Biri sigara... Çünkü çatır çatır damlıyordu. Değil mi? <laughs> Eline sağlık Samet. Çok sağ ol. Evet şimdi çıktık. Şu an herhangi bir sorun yok. Çok şükür. Tofaşımız halloldu. Ya benzinde çok koku yapıyordu. Bayağı gördünüz oradan ciddi derecede bir benzin aktarıyordu dışarıya. Böylelikle Tofaş'ı da tur attırmış olduk. Yavaş yavaş. Kardeşim arabama kibar davran.
Canlandı araba bildiğin.
<laughs> Kendine geldi yemin ederim arabaya.
Kendine geldi.
Böyle pırpır yapıyordu, gitmiyordu araba. Üçüncü viteste falan özellikle saçma sapan triplere giriyordu araba. Şu an bayağı bir toparladı, düzeldi diyebilirim. At bakayım 3'e. He, sıkıntı yok.
Olmuş.
Oldu değil mi?
Bak dörtte şey
Pırpır pırpır devri bitti arkadaşlar.
Mevzu karın yağmasında şimdi.
Kar mar yağarsa bir karda belki çıkarırız ya. Gerçi karda da saracak, gitmeyecek ki, dönmeyecek ki. Ben döndürürüm bu arabayı.
S2000 Doğan Çelik yapacak.
<laughs>
S2000'le Doğan Çelik.
Döndürürüm ben bu arabayı. Buradan gir. Nerede döneceğiz onu da bilmiyorum ama bir trafiğin olmadığı yerde o tarz bir şeyler yapabiliriz. Bakımını yapılmış. Tofaş oğlum işte ya. Kral ya. Yemin ederim reis ya. Bu hayatta bir Tofaş'ın olacak kardeşim.
Kesinlikle.
Tofaş'ın yoksa geridesin. Evet, kar yağdı. Beklenen kar yağdı. Şimdi Tofaş'ı çalıştırdık. Audi de burada. At falan kar. Dışarıda gerçi güneş açtı da dün gece çok yağdı. Bugün pazar günü. Tofaş'ı bir çıkaracağız bakalım. Arkadan yetişti. 1000 beygir olacak Tofaş'ımız. Bakalım neler yapacak Tofaş. Şimdi yeni çalıştırdık. Jikleyi açtık. Jikleyi kapatayım da. Şarkı atayım. Aa, burası çok güzel.
Nasıl ama? 1000 beygir GTR paket mi bu? Oo, kaymak kaymak. Evet arkadaşlar, Tofaş'ı yerine alıyoruz. Güvenlikler falan biraz şey yapıyorlar, yukarıdan şikayet ediyorlar diye. Fazla bir şey yapamadık. Şimdi yerini alıyoruz. Gerçi yerlerde zaten şöyle havayı görüyorsunuz. Bayağı hava kırdı yani. İstanbul'un karı da bu kadar oluyor arkadaşlar. Olmuyor, hemen eriyor. O yüzden pek bir şey yapamadık işin açığını söylemek gerekirse. Güvenlik falan da zaten bırakmıyor. Trafiğe kapalı yerlerde yapmaya çalıştık genelde. Çünkü burası sitenin bahçesi, trafik kapalı yer. Bakalım, umarım beğenmişsinizdir. Tofaş'ı ne zamandır soruyordunuz. Tofaş'ın nerede olduğunu, ne yaptığını sizlere böyle açıklamaya, video çekmeye çalıştık arkadaşlar. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere.